Evet, e, bir sonraki değineceğimiz konu, buna biraz kısa bir şekilde değinmeye çalışacağım. E, Agile Manifesto'da, e, Agile Süreçler Manifestosu'nda yer alan biliyorsunuz ünlü e, dört tane e, şey var, e, temel prensip. E, bunlara uyulması gerekiyor. Ama tabii bu e, bir, buna biraz şey gibi yaklaşmak istiyorum. Yani böyle tarihin belli bir döneminde yazılmış bir yazı, e, bu nasıl anlaşılmalı? E, bu yönden bakmak istiyorum. Hani bir araç vermek istiyorum. Böyle açıklayıp budur e, demektense. E, benim gördüğüm e, sıkıntılardan e, bazılarını anlatacağım. Bir takım şeyleri, e, mantıksal hataları bu, bu tarz şeyler değerlendirilirken. E, ama bundan bahsedebilmek için öncelikle altın orada, orta, e, orada değil, altın orta e, prensibini açıklamam lazım. Altın orta prensibi çok eski, e, böyle antik Yunan felsefesinde falan e, var olan Aristo'nun e, örneğini vermek gerekirse e, şu, e, cesaret nedir e, diye düşündüğünüz zaman, bu arada cesaret nedir <laughs> ya, ya yani cesaret nedir, nasıl, bunu mu e, tanımlayacağız şimdi diyebilirsiniz. E, ama düşününce aslında biraz karmaşık bir konu. Yani böyle günlük e, hayatta kullandığımız bazı kelimelerin e, anlamını böyle düşününce, onunla ilgili eserler falan okunca tam olarak e, bilmediğinizin farkına varabiliyorsunuz bazen. Yani ben de öyle oldu en azından. E, verilen örnek şu, yani cesur e, olmak nedir? E, reductio ad absurdum, absürde bakalım, uç noktalara bakalım. E, eğer çok cesursanız ne yaparsınız? E, cesur değilseniz e, ne yaparsınız? Cesaret ne ile ilgili? Cesaret, belli bir durum var. Bu durumu e, değiştirmek için e, harekete geçiyor musunuz, geçmiyor musunuz? Genel olarak bununla ilgili değil mi? E, ne kadar çok risk alırsanız o kadar cesur musunuz acaba? Yani bunu biraz e, tartışmak lazım. Şimdi düşünün ki e, sokakta birinin işte sıkıştırıldığını gördünüz diyelim. Parasını almaya çalışıyorlar adamın. E, eğer aşırı e, cesursanız e, diyelim, hani bir önceki tanımımıza bakarsak, e, gidip adamı kurtarmak için kafa göz daldığınızı düşünelim. Ne olur? E, yani siz de bıçaklanırsınız. E, de, sıkıştırılan adam da bıçaklanır. Normalde belki de sadece parasını alıp gideceklerdi yani. Hani e, kötü bir sonuca neden oluyorsunuz. Şimdi buna cesaret diyemeyiz. Çünkü biraz e, yani ces- cesur olan şeyin e, aptal olmaması lazım. Değil mi? Ya kötü bir sonuca yol açtı çünkü. E, bu durumda e, ne dememiz gerekiyor? Şimdi yani bu cesaret değil, başka bir kelime lazım buna. Bu pervasızlık. Değil mi? Yani çok fazla.
Onun yerine biraz akıllı düşünüp e, ya hani böyle bir durumda ne yapmam lazım? Bakayım, çok tehlikeli. E, polisi arayayım diyelim ki. Yani arayabilirsiniz değil mi? E, tabii yani intikal süresi bilmem ne bunları falan da e, düşünmek lazım ama e, en azından ne bileyim hani adamın elinde e, herhangi bir silah vesaire falan filan olmadığını e, düşünüp e, sadece hani biraz bağırıp ses etmeniz bile e, duruma göre tabii e, durumu değiştirebilir. Yani dolayısıyla e, cesaret ne kadar risk alırsanız o kadar iyi değil. Yani ortada bir şey var, denge noktası var. Veya şunu düşünelim. Hiçbir şey yapmadınız. Yani diyelim böyle iri yarı e, bir tane adamsınız. E, kenarda birini ufak tefek birisi sıkıştırıyor. E, biliyorsunuz ki adamın şeyi yok, bıçağı, silah, hiçbir şey yok yani. Hani böyle herhangi bir risk yok. Sadece ya bırak adamı deseniz gidecek yani. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Şimdi bu sizin e, korkak olduğunuz anlamına geliyor. Değil mi? Bu da diğer tarafta yani. Ortada ne var? Ortada bir yerde bir denge noktasında cesaret diyebildiğimiz e, bir bölge var. Buna işte altın orta deniliyor. E, al, e, yani bu arada şey e, ortalama değil. Orta. Yani tam böyle ortada bir yerde e, olduğunu e, söylemiyoruz. Yani bir düşünüyoruz. Biraz daha sağa yakın, biraz daha sola doğru. Nerede acaba? Burada mı? Ha yok, bu biraz şey oldu. Fazla korkak oldu. E, o noktayı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi e, bundan niye bahsediyoruz? E, şu yüzden. E, çünkü e, şöyle bir sıkıntı oluyor genellikle. Bilmiyorum yani sadece yazılım sektöründe mi oluyor bu tarz şeyler? Muhtemelen diğer sektörlerde oluyordur ama ben çok e, görüyorum ve ilginç buluyorum cidden. E, yani e, <laughs> birisi çıkıp şey diyor. Toplantılar çok uzun sürüyor. E hepsini kaldıralım. Yani nasıl? Ya bu şey gibi. E, ne bileyim insanlar bıçaklanıyor. Ne yapalım? E, bir bıçağı kal. E, ben mutfakta ne yapacağım? Nasıl keseceğim eti yani? Hani <laughs> yemeği nasıl yapacağım? E, bu, bu biraz e, sorunlu. Yani bu aslında şeyin e, göstergesi. E, büyüme kafasının e, insanlarda e, oturmaması. Yani zaten topyeküncü. Şimdi topyekün bir şey incelediğiniz zaman ya iyidir ya kötüdür. Binary çok güzel, düz. E, ve bu bilgiyi birisinden de alma şansınız var. Yani bu iyi mi? İyi. Ha tamam. Hani düşünmenize bile gerek yok. Çok düz bir şey. İyiyse tut, kötüyse karşı çık. Bu kadar yani hani. Şimdi ne oluyor? Beyin ekonomi yapıyor tabii. Çok çok fazla kastırmıyorsunuz. Ama gerçekliğe inmeye başladığınız zaman bir sürü detayı düşünmeniz lazım. Belki de insanlar bundan kaçtığı için e, bu tarz düşünceler içerisine giriyorlar. Şimdi e, yani bir proje var elinizde diyelim. İyi kötü kötü yazdınız, çalışıyor ama yavaş çalışıyor. Yani bu e, çöpe atacağınız anlamına gelmez. İyileştirirsiniz. Yani e, Bir saniyede karşılıyorsa yarıya düşürürsünüz. Yarıda karşılıyorsa iyice düşürürsünüz. Tabii bu çok iyi bir örnek olmayabilir. Yani bazı durumlarda e, design'da ağır hatalar oluyor. E, ama ufak bir uygulama olduğunu düşünelim. Böyle dallanıp budaklanmış bir şey değil. Ufak bir uygulamayı her zaman optimize etme e, şansınız var değiştirerek. E, yani e, geriye dönersek yani, yani toplantıyı <laughs> çöpe atarak e, çözebildiğimiz bir şey yok. Yani toplantının e, kendisinde, özünde bir sıkıntı yok. Toplantının nasıl yürütüldüğünde e, bir sıkıntı var. E, iletişim e, problemlerinin olduğu, yani insanların tartışma kültürüne, e, toplantı yapma kültürüne e, iyi düzeyde sahip olmadığı, çünkü şey yok yani bir kere mükemmel denilen bir şey yok. Yani e, şunu, şunu kafamızdan atmamız lazım. Herhangi bir şeyin mükemmel olması mümkün değil. Çünkü mükemmel demek daha iyiye gidemez demek. Daha iyiye gidemeyecek ne var hayatta? O yüzden hiçbir şey mükemmel olamaz. Toplantıları mükemmel bir şekilde e, yöneten e, bir e, şirket olduğu düşüncesini bir çıkartmamız lazım. Ama toplantının kötü bir şey olduğu, e, inherently, hani özünde kötü bir şey olduğunu da kafamızdan çıkartmamız lazım. Şimdi bu e, bize neyi sağlıyor? Ya bu sefer e, böyle yaptık. Çok uzun sürdü. E, bu konuda ne yapabiliriz? Nasıl geliştirebiliriz? Adım adım her seferinde bir, bir şeyleri e, düzelterek yapılabilir. Şimdi mesela e, yani bu şeyleri e, arada bu arada e, metodları e, parça parça buluyorsunuz yavaş yavaş. E, ya başka şirketten gelen birisi e, orada alışmış olduğu için fark etmeden e, katıyor bir öneri olarak. Ya da siz fark ediyorsunuz işe yaradığını falan, yavaş yavaş tartışma kültürü düzeliyor. Ne gibi metodlar var? Metod bir mesela stand-up'la ilgili. E, herkes söylüyor. Bugün işte dün şunu yaptım, bugün bunu yaptım. E, bloklandığım şeyler de bunlar diye anlatıyor. Çok güzel değil mi? Böyle olmuyor genelde. Yani ilk stand-up'ta şu oluyor. Birisi hayat hikayesini anlatmaya başlıyor. Şimdi bu kötü. <laughs> Neden? Çünkü çok uzun sürüyor. Yani insanlar sıkılmaya başlıyor. Yani adam senin hayat hikayeni ile çok ilgilenmeyebilir. Şimdi hayat hikayeni anlattığın zaman da stand-up'ın e, kredibilitesi düşüyor. Yani o, o, o bir sıkıntı, işe yaradığı şey öyle. O zaman ne yapıyorsunuz? E, Scrum Master'ın şöyle yapması lazım. Ha tamam, bunu şey yapsak, e, sonraya alsak stand-up'tan. Ha tamam. Stand-up'tan sonra da tartışılır. Şimdi başka bir anti-pattern, e, başka bir karşı kalıp da şu. E, bazıları da şunu yapabiliyor. Yani adam normal anlatıyor. E, ilginç bir şey bulmuş o gün. E, gerçekten ilginç yani. Hani ondan da bahsedecek. Yani biraz müsamaha da göstermek lazım. E, Yani onu söylediği gibi daha e, şey yani on beş dakikalık bir süresi var stand-up'ın. E, adam yarım dakika konuşmuş. Birisi hemen müdahale edip hayır işte kesiyor, bir şeyler yapıyor falan. Hani o da iyi değil. Yani fazla müdahale de iyi değil. Yani arada bir e, dengeyi bulmak lazım. Yani hafif bir esneklik olmalı. Böyle ille de ruhsuz bir şekilde bunu yaptım, e, bugün de bunu yapacağım. O kadar değil yani. Hani biraz da detay verebilir insanlar. Ama e, bir dengesi olması lazım. Yani e, iki tarz sıkıntı olabilir. Bir, herkesin çok detay vermesi. E, bu ortamda hani stand-up normunun oturmamış olduğu anlamına geliyor. Herkes çok fazla detay vermemeli. İki, e, aynı kişi devamlı çok uzun konuşuyor olabilir. Bu da sıkıntı. E, yani bu uzun konuşma şeyinin, e, esnekliğinin dönüşümlü olarak farklı insanlara sağlanıyor olması lazım ki kullanılabilsin. Şimdi burada e, şöyle bir örnek vermek istiyorum. E, neyle ilgili? Yani e, özgürlüğün insanlar tarafından e, hani iyi bir şekilde kullanılabildiği ortamlarda özgürlüğün daha fazla verilebileceği, biraz daha esnek bir şekilde verilebileceği ile ilgili. Şimdi e, şeyde hani Sezar e, Roma'ya yürüdüğü zaman e, Marcus Antonius şeyde e, Roma'da, mecliste. E, tabii tam yürüdüğü zaman değil, hani biraz daha öncesi bu. E, bir tane şey geçirecekler, kanun geçirecekler. E, Sezar'a karşı bir kanun geçirmeye çalışıyorlar. E, ve geçirmeleri de muhtemel, yani yeterli sayıya ulaşmış durumdalar vesaire. Hani ellerinde güç var. Şimdi e, olan şey şu: Marcus Antonius e, alıyor lafı e, ve konuşuyor. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Hayatını anlatıyor. Bir şeyler yani rastgele böyle bütün günü tıkıyor adam. Zaten bir saat sonra fark ediyorlar ki şey e, yani oylama e, isteğini adam bloklayacak. Ertesi günü geliyor. Yine sözü alıyor. Konuşuyor, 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 konuşuyor. Kimseye söz vermiyor adam. Bitmiyor çünkü konuşması. Şimdi ertesi gün, ertesi gün gerçekten blokluyor. Şimdi buradaki problem ne? Buradaki problem şu. Ee, insanlara konuşma özgürlüğü verilmiş. Bu ne için? Yani herkes kendisi e, karar versin ne kadar kullanması gerektiğini. Yani burada ben değerli bir şeyden bahsedeceğim. Bundan bu kadar bahsedeceğim. Özgürlüğünü veriyorsunuz insanlara. Güzel tarafı şu: eğer herkes, her birey e, bu özgürlüğü güzel bir şekilde kullanırsa o zaman mükemmel. Yani çünkü diğer türlü e, yani günümüz meclislerindeki gibi mesela işte iki dakikayla sınırlandırıyorsunuz. E, ondan sonra e, adam uzatmak istediği zaman işte meclis başkanı, ama meclis başkanı taraf tutabilir yani. Hani genellikle çok da fazla olmuyor galiba e, o kadar şeye rağmen, ama olabilir yani hani. E, çok iyi değil. Böyle bir insanın kararına kalıyor vesaire. Diğerinde herkes kendisi hani işte orada ne bileyim e, eğer iki yüz kişi üç yüz kişi varsa konuşacak olan, bu insanların her birinin e, bu özgürlüğü iyi bir şekilde kullanıyor olması lazım.
Bir tanesi uzatırsa Marcus Antonius gibi. Gerçi hani orada şey farklı roller falan var. Öyle herkesin yapabileceği bir şey olmayabilir bu meclisteki, o dönemdeki. Ee, ama yani bir kişi, o kadar kişiden sadece bir kişi bu özgürlüğü kötüye kullandığı zaman artık diyorsunuz ki arkadaşlar herkese iki dakikalık süre veriyoruz, aşamazsınız. Şimdi burada ne kaybediliyor? Burada şunu kaybediyoruz. Artık güven yok olmuş durumda. E, ve insanlar önemli bir şey konuşmaları gerekiyorsa da e, bunu e, birinin e, takdirine, hani oturumu yöneten kişinin takdirine bırakmak zorunda kalıyorlar. Şimdi stand-up'a dönersek de stand-up'ta da bu böyle. Yani hani daha küçük ölçekte olduğu için uygulanabilir. E, eğer insanların sosyal zekası yüksekse takımda e, ve yani e, bu özgürlük, hani hafif esneklik iyi bir şekilde kullanılıyor ve dönüşümlü olarak insanlar tarafından e, kullanılıyorsa, e, bir biri hafif uzatıyor, bir biri hafif uzatıyor ama önemli olduğunu şey, düşündüğü şeyleri aktarıyor. O zaman tamam, zaten hani on dakikanın falan üzerine çıkmıyorsanız e, gayet güzel. Hani on dakika, maksimum on beş dakika. E, ama dediğim gibi yani hep aynı kişi devamlı uzatıyorsa bu kötü. O zaman e, şey yapmak zorundasınız. Yani artık yavaş yavaş müdahale edilmek e, zorunda oluyor. Bu sefer diğerleri de e, çok fazla konuşamıyor. Veya e, işte e, diğeri neydi? Ha, herkesin uzatması. Herkes uzatırsa da o zaman olmuyor yani. O zaten olmuyor. O yüzden yapılması gereken şey özetle e, metot ne? Yani ya bunu şey yapsak, hani gidip gelmeler olunca biri bir şey diyor, o cevap veriyor, biri bir şey diyor, o cevap veriyor. Bunu toplantıdan sonra konuşsak olur mu? Uygun bir ifadeyle ama. Böyle şey değil. E, azarlar <laughs> şekilde falan değil tabii ki yani. Hani e, bunu belirtmek böyle tuhaf e, geliyor olabilir ama ne yazılımcılar var. Neyse, e, şimdi bu, bu bir örnek, bu bir metot. Yani bunu fark ettiğiniz zaman bir takım şeyler e, birden iyileşmeye başlıyor. Şimdi diğer e, konuya gelirsek genel olarak toplantıların e, yürütülmesiyle ilgili. E, bazı e, ortamlarda şeyle karşılaşabiliyorsunuz. Bu e, zaten konuyu açmama e, neden olan mevzu. E, toplantıya giriyorsunuz. Tamam. Neyle ilgili konuşacağız? Böyle bir çuval konu. Yani çuval dediğim böyle içerisinde bir sürü şey var ama ne olduğu belli değil yani. Kapalı. Ne konuşulacağı belli değil. Şimdi böyle bir toplantıya girdiğiniz zaman bir karar çıkması mümkün değil. Toplantı dediğimiz şey nedir? Toplantının bir e, deliverable, e, yani e, nasıl e, söyleyelim? Hani bir sonucu var. Ortaya çıkart, çıkarttığı bir ürün var. Ortaya çıkarttığı ürün bir karar. Değil mi? Veya kararlar. Şimdi o kararları alabilmek için bir soru olması lazım. Yani bağlam ne?
E, o yüzden başladığımız zaman yani bir, bir toplantıya girmeden önce insanların öncelikle ne konuşulacağını bilmesi lazım. Yani baştan bilinmesi lazım. Şu konuşulacak, e, bu konuda karara varmaya çalışacağız. Varılamayabilir, olsun. Yani en azından çaba gösterilir, yoldaki bir takım şeyler temizlenir. E, bir yere varılamıyorsa en azından ne olmaması gerektiği konusunda e, anlaşılır falan. Bunlar e, konsensusu sürme e, konusunda bahsedilecek şeyler. Bunlar farklı bir konu. E, ama en azından hani ne ne bağlamın hani e, ne olduğu, e, scope'un ne olduğu bunun bilinmesi lazım. E, eğer bilinmezse ne oluyor? Eğer bilinmezse şu oluyor. E, böyle konuşurken başka bir konu açılıyor ve ondan sonra başka bir konu açılıyor. Şimdi e, şey de olabiliyor. Yani üye, toplantının içerisinde bulunan insanlar ya o konuyu konuşmayalım diyebiliyor ama yani ne kadar haklı, çünkü e, konu belli değil. Yani belki o konu. E, bunlar e, sıkıntılı. Baştan toplantı şu konuda, e, bu konuda karar almaya çalışacağız. E, başlıyorsunuz konuşmaya. Eğer cidden e, cidden ama hani cidden ilgisiz, konunun ilerlemesine katkıda bulunmayacak e, bir yere dönüyorsa şöyle söylenebilir. Bunu toplantı bittiği zaman, eğer kısaysa toplantı bittiği zaman halledelim. Eğer uzun bir konuysa o zaman başka bir toplantıda halledelim diyerek e, şey yapılabilir. Bu ayrılabilir. Yani gidişatı tutturmamız gerekiyor. Ama burada bir anti-pattern da şu tabii. Ee, bazen cidden e, yani tartışmanın ilerlemesine katkıda bulunacak bir şey söylendiğinde de e, bu da bloklanabiliyor. Yani e, yine nedir? İşte biraz e, sosyal zeka, iletişim e, becerisinin e, yükselmesi lazım. Tartışma kültürünün ilerlemesi lazım. Yani insanların hangi tartışma konuya e, konuya katkıda bulunuyor, hangi sorunun cevabı bulunmuyor, bunları tanımlayabilmeleri lazım. Ee, evet, ya bu da bu da bir yöntem. Şimdi ne yaptık? Hani stand-up'ta e, kullanılan şey neydi? E, orada da bir bağlam var. Yani neye varmaya çalışıyoruz? Herkes e, blocker'ı ne, dün ne yaptı, yardıma ihtiyacı var mı, bugün ne yapacak? Bunu e, iletiyor diğerlerine. Bunun dışında bir şey konuşulacaksa o zaman bunu ne yapıyoruz? E, şeyden sonrasına, stand-up'tan sonrasına aktarıyoruz. Hafif de bir esneklik bırakıyoruz tabii. İyi kullanılmak e, şeyiyle, e, şartıyla. Toplantı da aynı şekilde. Ne karara varılacak? Ben o yüzden şunu yapıyorum. Yani e, diyelim şeyi fark ettim. E, bu takımda e, toplantılar çok verimli sürdürülemiyor. E, o zaman şunu yapıyorum. Hani şeyde e, Nazik bir şekilde tabii, böyle kafa kafaya gelerek falan değil. Hani e, öyle bir anlam çıkmasın. Yani giriyorum toplantıya, diyorum ki tamam, bu toplantıda e, neyi karara bağlayacağız? Şimdi bunu, bu soruyu sorduğunuz zaman bir sordunuz, o, o sırada karşınızdaki bir şeyler uyduruyor. Çünkü cevap vermiş olmak ol, olmak istemiyor. Cevap vermemiş olmak istemiyor. E, ikinci seferde yine söylüyorsunuz. Üçüncü seferde yine soruyorsunuz. E, bir süre sonra şey oluyor. Yani artık adam anlıyor. Ha diyor, bir dakika, bu önemli bir şey aslında. E, faydasını da fark ediyor çünkü e, yani konu e, ortada olduğu zaman. E, ve toplantılar belli bir konu çerçevesinde olmaya başlıyor. Sonra şeye başlıyorsunuz işte. E, yani ne bileyim, alakasız bir yere gitmeye başladığında ya bunu şey mi yapsak, başka bir e, toplantıda falan mı konuşsak veya toplantı bittikten sonra mı e, konuşsak? Çünkü bir de şu var. E, yani belli bir karara varmaya çalışıyorsunuz. Onun ilgilileri var, onun subscriber'ları var. Yani burada ne bileyim yazılımla ilgili, e, Agile'la ilgili konuşuyoruz diyelim ki. E, ben e, durup dururken ne bileyim işte Türkiye'nin jeopolitik konumuyla ilgili e, bir şeyler anlatmaya başlarsam ilginizi çekmez yani. E, çekmediği için de benim konuşmamam lazım bu konuda. Değil mi? Başka bir tane video çekerim. E, merak ediyorsanız e, gider orayı izlersiniz. Şimdi toplantılarda böyle. Yani toplantının ortasında alakasız bir şeyden e, bahsedilmeye başladığı zaman izleyicileri kaybediyorsunuz. Ki şey de olabilir. E, hani normalde e, ilgisi olmayan insan da e, merak edip ya ne oluyormuş deyip toplantıyı e, takip de edebilir bu arada. Hani ille de e, konuyla ilgili olması e, yani kişinin ilgili olması önemli tabii ama e, hani ilgisinin olması, pardon, kişinin ilgisinin olması önemli ama kişinin ilgili olması önemli değil aslında. Ama ne sunacaksanız onun orada olması lazım. Yani e, ne bileyim adam bak, bakkala gitti, ekmek e, almak istedi. E, veriyorsunuz eline armutu. Bunun gibi bir şey oluyor bu. E, o yüzden çok önemli yani şey. E, toplantının bağlamı, toplantının konuları, bu baştan karar verilmeli. Ne karara varılacak? Bir de e, önemli başka bir şey. Tabii bu hareketleri yaptıktan sonra e, toplantının sonunda da şu sorulmalı. Tamam, neyi, neye karar verdik? Şimdi neye karar verdik dediğiniz zaman eğer doyurucu bir cevap verilmezse o zaman ne oluyor? Toplantı biraz çöpe gitmiş oluyor. O yüzden bu soruyu sormak lazım. Tamam, ne oldu? Neye karar verdik şimdi? E, bu soruyu sormanızı tavsiye ediyorum yani. Çünkü bir soruyorsunuz, iki soruyorsunuz, üç soruyorsunuz. Bir süre sonra insanlar e, şeye başlıyorlar. Ha ya aslında biz niye toplandık? Yani ve e, varılan kararları yazmaya başlıyorlar. E, bu, bu cidden çok önemli bir şey. Çünkü e, bir süre sonra yani daha toplantıya girdiğiniz zaman baştan itibaren e, İnsanlar şeyi düşünmeye başlıyor. Ya bizim varmamız gereken bir karar, hani amaç, yani toplantı için başarı neye benziyor? E, onu bir görselleştiriyor adam kafasında. O görsel ne? Kararlar, maddeler halinde. Hani şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız. Niye? Merak ediyorduk nasıl yapsak diye. Konuştuk. E, şu konuda şeye vardık, ortak karara vardık. Konsensus. Bunu düşünürseniz o yöne gidiyorsunuz. Eğer e, toplantının sonunda bir karara varma e, tarzı bir şeyiniz yoksa, derdiniz yoksa muhabbet ediyorsunuz yani. Genel konularda alakalı alakasız. E, o da tabii ki olmuyor. E, bir diğer şey de tabii yani birçok insanın e, şey olarak e, kendiliğinden e, bildiği, en azından bildiğini düşündüğüm e, bir şey. Yani toplantıda böyle e, hep e, aynı kişinin konuşması da tabii iyi bir şey değil. Yani e, insanları olabildiğince katmak lazım konuşmaya. Çünkü e, şey tabii yani e, bilgisi e, ve ilgisi olan insanları böyle sadece dinlemeye gelmiş adamı da zorlamak <laughs> yanlış olabilir yani. Hani alakasız takımda adam sadece merak etmiş, ben de dinleyebilir miyim? Tamam, e, sen de konuş yani, ne konuşacak ki adam hani orada. Ee, evet. Bir de bir önceki e, videoda bahsetmiş olduğumuz tabii karşılıklı e, saygı e, mevzusu da e, önemli. Yani e, insanların e, bilmediği e, konularda böyle iddialaşıp e, anlaşılmayacak bir noktaya, anlaşmanın mümkün olmadığı bir noktaya toplantıyı çekmesi bir süre sonra şeyle, hani bu bir paradoks. E, fikir özgürlüğü ile ilgili paradoks e, biliyorsunuz. E, az önce de bahsettiğim şeyle, o Marcus Antonius'un olayıyla biraz ilintili. E, yani şeyde e, daha yeni mezun olmuş, e, çok fazla konulardan haberi olmayan adam gelip de hayır böyle yapacağız, hayır böyle yapacağız deyip duruyorsa e, bir yerden sonra müdahale etmek zorunda kalıyorsunuz. O da tek kişiye yönelik olamıyor tabii sadece. E, ve herkesin konuşması kısıtlanıyor. Yani bu e, iyi bir şey değil. E, evet, bunlara dikkat etmek lazım. Yani toplantıların verimli bir şekilde olması için. Mottomuzu e, söyleyelim o zaman. Don't hate the game. <laughs> Oyundan nefret etmeyin. Yani sıkıntı oyunda değil. E, sıkıntı şeyde, oyuncuların oynama şeklinde. Veya hakemde veya şunda veya bunda. Yani oy-, oyunda sorun yok. Yani toplantı olmak zorunda cidden. E, yoksa iletişim olmuyor. İletişim olmayınca da takım olmuyor. E, takım olmayınca da düzgün bir ürün ortaya çıkaramıyorsunuz ve fark edemiyorsunuz. Çünkü e, paralel e, zaman, e, paralel evrende oluşmuş olan o projeyi görme şansınız yok. Belki çok daha iyi olacaktı. Göremiyorsunuz. Sanıyorsunuz ki evet yani böyle olması lazım. Çünkü elinizdeki o. Senelerdir onun üzerine çalışmışsınız. Evet. Bu kadar.